Sevgili takipçilerim, yirmi dokuz Eylül beş Ekim iki bin yirmi beş haftalık burç yorumları ile yine karşınızdayız. Bu hafta gökyüzü size zor sorular soruyor. Kuralları çözmeye hazır mısınız? Bu hafta gezegenlerin hareketleri hayatımızda yeni fırsatlar, bazı sürpriz gelişmeler ve değişiklikler getirecek. Aşk, kariyer, sağlık ve maddi konularınızda neler yaşanacağını merak ediyorsanız, burç burç detaylı yorumlarımızı kaçırmayın. Hazırsanız gökyüzü enerjileri bize neler sunacağını birlikte keşfedelim. Sevgili Kova, Mars Akrep'te dört Kasım'a kadar kariyerinizde başarı fırsatları, iş değişiklikleri, otorite figürlerinden destek, yeni anlaşmalar ve görüşmeler gündemde olabilir. Terfi veya zam alabilir, görev ve pozisyon değişiklikleri yaşayabilir, yeni bir sözleşmeye imza atabilir veya yarım kalan bir işbirliğini tamamlayabilirsiniz. Özellikle bu hafta önemli bir imza atmayı planlıyorsanız detayları dikkatle değerlendirmeniz önemlidir. Mesleki sorumluluklar artabilir ve mücadeleci olmanız gerekebilir. Yurt dışı ile bağlantılı işler hız kazanabilir, yurt dışına seyahat edebilir, vize veya burs gibi resmi başvurularda bulunabilir ve eğitim fırsatlarına başlayabilirsiniz. Kardeşler ve yakın akrabalarla ilgili gündemler hareketlenebilir. Beklenen bir satış gerçekleşebilir. Bu hafta kendinizi çevrenizden biraz izole etmek ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Sevgili Astro Bilge takipçilerim, Astro Bilge kanalında sadece haftalık ve günlük burç yorumlarını değil, aynı zamanda aylık değerlendirmeleri ve burçların evlerdeki konumlarına göre etkilerini de bulabilirsiniz. Her yorumu, gökyüzündeki hareketleri hayatınıza nasıl yansıyacağını anlamanıza yardımcı olacak şekilde hazırlıyorum. Siz de astrolojiyle ilgileniyorsanız ve kendinizi daha iyi tanımak, gezegenlerin hayatınıza etkilerini öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Burada sizinle birlikte gökyüzünü keşfedecek, her burcun ve her gezegenin bize anlatacaklarına kulak vereceğiz. Unutmayın, gökyüzü sizinle, biz de her adımda yanınızdayız.